İttifakla kriz yaratmak. Anladıklarımız, hüzünlendiklerimiz, keyiflendiklerimiz. Türkiye siyasetinde ittifak halinde bilinçsizce bir kriz yaratıldı. Siyaset sahnesi bugün yine toz duman. Millet İttifakı'nın 5+1 şeklinde ayrılmış paydaşları arasındaki suçlamalar olabilen üst derecede sürüyor. Krizi Millet İttifakı topluca ve birlikte yarattı. Onlar kusurlarını bugüne kadar halının altına umursamadan süpürmüşler. Aşağıdaki link videodan da öğrendiğimize göre İYİ Parti lideri Meral Akşener, Altılı Masa'nın 2 Mart toplantısında ittifakla karar alma ilkesine uyulmadığını anladı ve kendilerine karşı hazırlanmış bir dayatmayla karşılaştı. İfadesi böyle. Ertesi günü partinin görüşünü de alıp medya önünde altılı masada yaşadığı durumu çok sert ifadelerle bildirdi. Ardından öğrendiğimize göre İYİ Parti sözcülerinin medyadaki ifadeleri özetle şöyle. Millet İttifakı paydaşları birliktelik prensiplerine sadık kalırsa mevcut kriz bitecektir ve ortak bir kararla Cumhurbaşkanı adayına karar verilmesi uygundur denilecek. Gerisi lafı güzaf. Planlanmış sonraki toplantı 6 Mart günü yapılacak. Ancak İYİ Parti'ye davet henüz gelmedi. Ayrıca İYİ Parti toplantıya katılacağını da bildirmedi. Yaşanmakta olan siyasi kriz hakkında bildiğimiz gerçek durum budur. Parlamenter demokrasi rejiminde işlevselliği azaltılmış sembolik Cumhurbaşkanı makamı için dışarıdan bir aday için prensip olarak ortak karar alınsaydı böyle bir kriz çıkmazdı. Millet İttifakı'nın iktidar olması isteniyorsa Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı ben olacağım diye koşulları zorlamamalı. Ben hükümranlığı kötü bir huydur. Önemli işler için büyük sorumlulukları üstlenecek bir insana bu yakışmaz.
Seçimlere 70 gün kala memlekette siyasi bir kriz böylece meydana geldi. Kafalar şimdi çok karıştı ve her kafadan birden fazla ses çıkıyor. Bizim değerlendirmemize göre bu bir dayatma ve iletişimsizlik krizidir. Israrla ben adayım diyen Kemal Kılıçdaroğlu var. Diğer tarafta sokaktaki halkın %60'tan fazla doğal tercihi olmuş iki aday daha var. Anket yaparak önce halka soralım diyen Meral Akşener var. Halbuki bu bilek güreşi aylar önce yapılmalıydı. Esas hata buradadır. İhtimal verdiğimiz iki durum daha var. İlki önemli bir hukuk insanı Ersan Şen, partiler üstü çok iyi bir cumhurbaşkanı olabilir. Keşke gerçekleşse. İkincisi Kemal Kılıçdaroğlu, Millet İttifakı hükümetine çok iyi yürütme koçu veya başbakan olabilir. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi'nin başından ayrılmaması gerekiyor. Aklı selim böyle söylüyor. Bizim derdimiz ya da amacımız Türk insanının tam demokratik toplum koşullarına kavuşup huzur ve refah içinde yaşamasıdır. Bu nedenle memleketi yöneten siyaset ve bürokrat insanları, memlekette yatırım yapan iş insanları ve çalışarak üreten insanlar, vatandaşa adalet dağıtan hukuk insanları akla ve bilime dayalı doğru olanları düşünmeli. Onlar doğruları söylemeli, işlerini dürüstçe yapmalı. Bundan sonra ana muhalefet partisi için tutacağı pozisyon amaç değil, iktidar olmak için bir araç, yani ara durak olmalı. Bu nedenle toplumda her kesime dokunabilen özgürlükçü ve birliktelikçi bir kitle partisine ihtiyaç vardır. Şimdiki ana muhalefetteki Cumhuriyet Halk Partisi ve iktidardaki Adalet Kalkınma Partisi geçen 21 yıl boyunca kesintisiz halde ve mutlulukla pozisyonlarını korudular. İktidar ve muhalefet sandalyeleri arasında bir değişim hiç olmadı.
Liderlerden kimse başarısız olduğunu kabul edip istifa etmedi. Bu durum bize çok anlamlı geliyor. Halbuki memleketin ve halkın hali ortada. Çok kötü durumdadır. Deprem bu gerçeği ortaya çıkardı. Bazen aklımıza geliyor. Yaşadığımız bu siyasal krizin ülke siyasetinde yakında olacak değişimin ya da değişimsizliğin arifesinde ortaya çıkması bir tesadüf mü? Umarız tesadüftür. Son bir notumuz var. Bir inanca, bir düşünceye aşırı ölçüde bağlanıp ondan başkasını düşünemeyen, ondan başka her öğretiye, her inanışa karşı olan insan bağnazdır, önyargılıdır veya dogmatiktir. Etrafımızda her sosyal kesimden çok sayıda böyle düşünen insanlarla birlikte yaşıyoruz. Tabii hep birlikte yanılmışız ya da aldanmışız diye düşünüyoruz. Böyle anlıyoruz. Bugün varılan memleketin hali ortadadır. Çok kötüleşen ülke ekonomisi ve halkın geçim sıkıntısı, iyi gelecek ümidini yitirmiş genç nesil, bir ay önce meydana gelen çok şiddetli depremler ve yaşanan felaket ki 45 binin üzerinde ölü ve 34 milyar dolar üzerinde maddi hasardır. Kayıp edilmiş adalet ve aranan insan hakları ve bir türlü kuramadığımız toplum huzuru. Delilleriyle bilinen her gerçek çok önemlidir. Gerçek ile uyumlu olan nesne, olgu, nitelik ve durum doğrudur. Uyumsuz olanlar ise yanlıştır veya aynı olmayanlar yalandır. Eğer 2 Mart krizinin perde arkasında olanlardan eminsek, üretilmiş yalan, zan, söylenti veya senaryonun çok fazla önemi yoktur. İnsan gerçek ile aynı veya gerçek ile uyumlu olanlara kendi özgüveniyle karar verebilir. Birliktelik yalanla veya art niyetle değil, teyit edilmiş gerçek olanla sağlanır. Doğru veya dürüst yapılmış işler ve eylemler daima akla ve bilime dayalıdır. Bu unutulmamalı. Ali Ara 2015 5 Mart 2023. Teşekkür ediyorum.
Bir son dakika haberini sizlerle paylaşmak istiyorum. 6 Mart 2023 saat 14. Bu makale dünkü gün yazıldı. Millet İttifakı krizi çözüldü. Meral Akşener'in teklifi üzerinde çözüm formülü aranıyor. Bu teklife göre Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ve halkın doğal desteklediği Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu ayrıca Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaklar. Teşekkür ediyorum.